Saçı sürekli bir şekilde sıfıra vurmanın hükmü nedir? Bu konuda alimler üç görüş üzerine ihtilaf etmiş. Haram diyen var, tahrimen mekruh diyen var, tenzihen mekruh diyen var. Racih olan görüş bunun tahrimen mekruh olduğudur, caiz olmadığıdır. Bunun delili birincisi, Allah subhanehu ve teala o saçı sen sürekli bir şekilde sıfıra vurasın diye yaratmadı. Eğer böyle olsaydı seni saçsız yaratırdı. Allah subhanehu ve teala sen o saçı kesesin, sürekli sıfıra vurasın diye yaratmadı. Az bir şey de olsa uzatasın diye yarattı. Eğer böyle bir şey isteseydi seni saçsız yaratırdı. Bu birincisi. İkincisi, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hac ve umre dışında saçını bir defa dahi sıfıra vurduğu hadis kaynaklarımızda varid olmamıştır. Bu ikincisi. Üçüncüsü, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem simâhumut tahlik, haricilerin alameti saçlarını sıfıra vurmalarıdır. Biliyorsunuz haricilerin alameti saçlarını sıfıra vurmaları, kazıtmalarıdır. O yüzden bu haricilere benzemektir. Bu üçüncüsü. Dördüncüsü, insanın saçlarını sıfıra vurması insanın yüzünün çirkinleşmesine sebep olur. İnsanın yüzünün çirkinleşmesine sebep olur. Bu dördüncüsü. Beşincisi, insanın saçını sürekli sıfıra vurması fıtrata aykırıdır. Allah'ın insanı üzerinde yarattığı fıtrata aykırıdır.